Herkese selamlar arkadaşlar. Artık tekrardan YouTube'a geri dönme ve bolca videolar atmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Bu arada sesim hala kötü olabilir çünkü 2 haftadır gripim geçmedi bir türlü, ben de anlamadım. Geri dönüşümüzü güzel bir bilgilendirme videosuyla yapmak istedim. Bu videoda muhtemelen daha önceden duymadığınız şampiyonlar arasındaki ilişkileri anlatacağım. Kısacası hangi şampiyon hangi şampiyon ile karşılaşmış, savaşmış veya dost olmuş. Benim gibi hikayesine daha çok önem veren arkadaşlarım bunları araştırdıysa yani denk gelmiştir muhakkak. Ben de güzel şeyleriyle karşılaştıkça sizlerle paylaşıyorum. Hadi gelin kim kimle ne yapmış birazcık dedikodu yapalım.
Seni gözüm ısırıyor.
Gnar ve Rengar. Gnar'ın hikayesini okuyanların bilebileceği bir olay. Gnar yaşadığı yerden ayrıldıktan kısa bir süre sonra ormanda Rengar ile karşılaştı. Rengar, Gnar'ı küçümseyip yoluna devam etmesine izin verdi. Gnar ise ilk kez başka bir avcı gördüğü için onun dikkatini çekmek istiyordu. Yani Rengar'ın sabrını zorluyordu biraz. Rengar en sonunda sinirlendi ve ayaklanıp öyle bir kükredi ki yer sallandı resmen. Gnar ise Rengar'a bakıp gülümsedi ve bumerangını kaldırdı. Rengar en sonunda dayanamadı ve Gnar'ın elindeki bumerangı alıp uzağa fırlattı. Bumerang gitti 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 bir ağaca saplandı. Gnar o tarafa doğru zıplaya zıplaya gitti. Rengar tam kurtuldum derken müthiş bir kükreme duydu. Bu kükreme Rengar'ın tüylerini diken diken etti. Yani 12'nin 10 katı 100 katı daha büyük bir kükreme. Birden Rengar'ın önüne bir ağaç devrildi ve o ağaçta Gnar'ın bumerangın hala saplı olduğunu gördü. Sonra Rengar kendi kendine dedi ki korkunç bir hata yapmışım. O an Gnar'ın ne olduğunu anlıyor ve oradan kaçmaya başlıyor. Pantheon ve Savaşçı. Aslında bu kartın Legends of Runeterra'da savaşçı olarak geçip geçmediğini bilmiyorum ama yine de savaşçı diyelim. Legends of Runeterra'da bulunan savaşçı kartı Pantheon'un ta kendisidir. Yani Atreus'un bedenini ele geçiren surettir. Hatta Legends of Runeterra'da Leona'nın savaşçıya karşı bir repliği vardır.
Atreus'tu değil mi?
Hatırlarsanız savaşçıyı Aatrox öldürmüş ve sonrasında ise Atreus Aatrox'u yaralamıştı. Aslında herkes Atreus'un daha güçlü olduğunu sanar ama Atreus'un Aatrox'u yenmesinin asıl sebebi Aatrox'un Atreus'u çok küçümsediği içindir. Ivan ve Lilia. Düşler Ağacı Lilia'nın ailesidir. Düşler Ağacı ise Ivan tarafından yetiştirilmiştir. Çok somut bir akrabalık derecesi olmasa da Ivan Lilia'nın büyük babasıdır. Yani bu Ivan ve Lilia arasında fantastik bir hikaye beklemeyin. Azir ve Darkinler. Ya büyük ihtimal herkes bu, yani herkes değil mi de büyük bir kısım bu hikayeyi biliyordur. Ben yine de anlatayım, belki atladığınız bir nokta falan vardır. Ha bu arada bu hikayeyi anlatmadan önce galiba Darkinler ile ilgili ya bir hikaye güncellemesi geldi veya gelecek. Bu şimdi anlatacağım hikaye güncellemeden öncesi yani. Azir zamanında bazı Darkinlerin imparatoruydu. Tabi bunlar sonradan Darkin oldu. Yani Azir'in adamları yükselişe erdikten sonra Darkin'e dönüştüler. Peki bu nasıl oldu? Bu sorulara cevap bulabilmek için İkatya Savaşı'na bakmamız lazım. Bu savaşa Shurimalılar ve Ixtalliler, İkatyalılar ve Hiçlik'e karşı savaşmıştı. Aslında Hiçlik yaratıkları açılan bir rift yani büyülü bir kapı ile savaşa katıldı. Bu arada Azir'i sakın hikayede küçümsemeyin.
Eğer Azir Xerath tarafından ihanete uğrayıp ölmeseydi ve Shurima düşmeseydi bugün ne Noxus'u ne Demacia'yı ne de Mordekaiser'ı konuşuyor oluyorduk. Sonuçta yükselişe erenler kan büyüsüyle Darkinlere dönüştüler. Bazı teorilere göre yükselişe erenlerden bazıları hala Bilgewater ve Ionia'da saklanmaktadır. Yani bunun doğruluk payı yüksektir çünkü Riot Games hani bazı yerlerde açık noktalara bırakıyor ki o hikayeyi sonra tamamlayabilsin. Yani aslında bu çok güzel bir şey. Aurelion Sol ve köpüş meselesi. Zoe'nin repliklerini hatırlarsanız köpüş lafı geçiyordu sürekli. O repliklerden sonra herkes Aurelion Sol'un Zoe'nin evcil hayvanı olduğu teorilerini attı ortaya. O repliklerde bahsedilen köpüş ise Legends of Runeterra'da bulunan haberci köpüş. Yani bu köpke Aurelion Sol'un habercisidir. Böylelikle Zoe ve Aurelion Sol hakkında söylenen saçma teori de son buldu. Tibbers ve Mordekaiser. Tibbers yani diğer ismiyle Tybaulk zamanında Mordekaiser'a hizmet eden bir alev iblisiydi. Mordekaiser, LeBlanc tarafından ihanete uğradıktan sonra LeBlanc ve Karagül ekibi Tybaulk'u bir şişenin içine hapsettiler. Sonra bu şişeyi büyü güçlerini geliştirsin veya yeni bir silah oluştursun diye Annie'nin annesi Amolin'e yolladılar. Amolin sürekli şişeden sesler geldiğini ve o seslerin onu ateşe çağırdığını söyledi. Bir gece şişedeki iblis Tybaulk, Amolin ile konuşup ihanete uğradığını söyledi. Mordekaiser ve LeBlanc arasındaki ihanet yolunu alevler ile gösterdi. Amolin ise Annie doğduktan sonra o iblisi bir ayıcığın içine yerleştirdi ve Tibbers ismini verdi. Devamını zaten biliyorsunuz, yani oyunda terör estiriyor ikisi de. Aslında bunun gibi birbiriyle etkileşim olan şampiyonlar çok var ama çoğundan diğer videolarımda bahsetmiştim zaten. Kyle Morgana, Taric Garen, Samira Darius. Yani bunlar gibi. Bu videoyu bu sefer kısa tutmamın sebebi hem yeni gelecek hikayeler ve güncellemeler hem de video uzun olunca çok sıkıyor be aga ya. O yüzden fazla sıkmayayım dedim size. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın, yorumlarınızı eksik etmeyin ve kendinize çok çok iyi bakın.